Merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman olduğu zamandır video çekmiyordum ama bugün size güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki BEP20 üzerinden, yani Trust Wallet'ta PancakeSwap kullanımı üzerinden yeni çıkan tokenları satın alıyorduk. Veya istediğimiz tokenları alıp oradan cüzdanlarımıza aktarabiliyorduk. Ama artık PancakeSwap'ı Trust Wallet veya MetaMask üzerinden kullanma gereği kalmadı. Binance artık bunu desteklemeye başladı. Bununla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Binance hesabınıza giriyorsunuz. Tabi Binance hesabınızın olması gerekiyor. KYK yapmanız gerekiyor. Yani tamamen üyeliğinizi tamamladıktan sonra şuradan tutup aşağı doğru kaydırıyorsunuz arkadaşlar sayfayı. Daha sonra yukarıya doğru PancakeSwap'ı görüyorsunuz aşağıda. PancakeSwap'a tıklıyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz Trust Wallet'taki cüzdanınızı 12 hanesini girip buradan aktif edebilirsiniz. Dilerseniz de buradan sıfırdan yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Mesela şu şekilde kurtarma cümlesiyle içe aktar veya yeni bir DeFi cüzdan oluştur diyor. Şimdi benim 12 haneli kodum olduğu için ben kendi cüzdanımı içeriye aktaracağım. Ama siz yeni DeFi cüzdanı oluşturabilirsiniz. Hatta beraber bir tane oluşturalım. Buraya parolanızı giriyorsunuz 6 haneli. Oluşturduktan sonra buraya başlangıç diyor arkadaşlar. Şu şekilde kurtarmayı görüntüle diyorsunuz. Bunu bir kağıda yazıyorsunuz arkadaşlar sıralı olarak 1'den 12'ye kadar devam diyorsunuz. Daha sonra burada aktarma işlemini yapıyorsunuz. Bu şekilde cüzdanınız oluşmuş oluyor. Ben size bunu bir sonraki videoda, yani part 2 videosunda devamını anlatacağım arkadaşlar. Yani kullanımı hakkında.